Selamünaleyküm değerli dostlar. Adaşım bisikletçi Celil'in motosiklet aküsünün sonucunu dünkü videomda açıklamıştım. Fakat dünkü videomu sadece adaşımın kendisine gönderdim. Paylaşım yapmadım. Bugün ise şunu arz edeyim sizlere. Dünkü, yani bir gün sonraki e, durağan voltajı on iki nokta kırk dokuzlardaydı. E, tabii ki aradan ikinci bir gece daha geçti. Şu anki görmekte olduğum durağan voltajı on iki nokta kırk üç ile on iki nokta kırk dört arası devam etmekte. Bugünkü yapacağım işlem arkadaşlar, kendi yapmış olduğum iki adet on iki voltluk otomobil ampulü, her bir tanesi yirmi bir watt gücünde. Bunları paralel bağladığım zaman kırk iki, kırk iki watt yapar. Bununla aküyü deşarj edeceğim. Tekrar şarja bağlayacağım. Eğer bu, bunun şarjıyla kurtaramazsam kendi yapmış olduğum desilfatörle tekrar deşarj edip tekrar şarja bağlayacağım. O şekilde bu akünün hem amper gücünü hem de voltajını yükseltmeye çalışacağım inşallah. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Şimdi arkadaşlar, e, videoma, e, ara vermezden evvel şu elimdeki kendi yapmış olduğum dedim ya <coughs> lambaları da pardon şöyle bir bağlantı kuralım. Yalnız onu neyle kuralım abi? Benim ara kablom var maşalı. Onlarla bağlantı yapalım. Çünkü burada bu şekilde tuttuğum zaman da kayma yapıyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şimdi maşalı proplu, e, kabloyla bunun bağlantısını gerçekleştireceğim ve buradaki lambalar yanacak. E, ne kadar sürede on bir volta düşecek, onun da hesabını yaparaktan yine sizlerle paylaşacağım inşallah. Şu anda saatimiz on elli dördü gösteriyor. Bakalım ne kadar zamanda, e, voltajı düşürecek, ne kadar süre ampullere akümüz dayanacak, direnecek. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi ampullerin bağlantısını kurdum. Deşarj etmeye devam ediyoruz. Bunun için de tabii ki, e, videomuza ara vermek zorundayız ki videomuz çok uzun olmasın.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ampuller hala canlı yanıyor ama voltajımız sekiz nokta altmış iki altmış bire düştü. sekiz buçuğa kadar düşüreceğim ben bunu. sekiz nokta elliye kadar. Ondan sonra fişini çekeceğim. Ee, yani deşarjı durduracağım. Tekrar bir müddet dinlendikten sonra voltajı ölçüp tekrar şarja bağlayacağım arkadaşlar. Evet. Sonuçları böyle ara ara takip ederek devam edeceğiz. Şu anda evet sekiz buçuğu buldu. Şimdi proplarımı çekiyorum. Evet. Maşaları ampullerden çektim. Görmüş olduğunuz gibi voltaj tekrar kendiliğinden yükselmeye devam ediyor. Kaça kadar yükselecek bakalım. Onu da şöyle bir bakalım. Tespit edelim. Gördüğünüz gibi dokuz nokta seksen iki, seksen üç, seksen dört yükselmeye devam ediyor. Bakalım sonuç nerede kalacak? Ona göre hareket edelim inşallah diyorum. Evet. Sonucu görebilmek için bir miktar daha bekleyeceğimden dolayı videoma ara veriyorum. Arkadaşlar deşarj ampullerimi şarjdan, yani aküden bağımsız bıraktığımda görmüş olduğunuz gibi akümüzün voltajı on birlerin üzerine çıktı, çıkmaya da devam ediyor. Bu da iyiye işaret diye düşünmekteyim inşallah. Bu akümüz kurtarılacak diye düşünmekteyim arkadaşlar. Evet. on bir nokta on beşleri bulmak üzere. Evet, bakınız on bir nokta on beş. Daha on altı on yedi gidiyor, devam ediyor. Hala devam ediyor yükselmeye. Bu da demek oluyor ki akü kendi kendini topluyor. E, voltaj gittikçe yükselmeye devam ediyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi on bir, on bir buçuğu buldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aküyü yükten çektiğimizde görmüş olduğunuz gibi on bir nokta elli yedilere geldi arkadaşlar. Hala da yükselmeye devam etmekte. Bu gidişle akünün voltajı on iki lira kadar çıkacak gibi sanki. Değerli dostlar. Evet. on bir nokta yetmiş yedileri buldu. yetmiş sekiz. Gidiyor vallahi maşallah. Gayet güzel.
Evet arkadaşlar, deşarjdan sonra akümüzün on bir nokta seksen sekiz ile seksen dokuz arası daha da yükselmeye çabaladığını görmekteyiz. Akümü hiç şarja bağlamadan tekrar deşarj probumu bir kez daha bağlayacağım. Bakalım ikinci bir kez kaçlara düşecek. Ondan sonra da dinlendirdikten sonra da şarj edeceğim arkadaşlar. Şu anda deşarjımın kablosunu bağlıyorum. Bağlayamadık. Ama bağlayacağız. Şöyle görelim. Nereden nasıl bağladığımızı da görelim. Evet. Evet. Deşarj kablomuzu bağladık arkadaşlar. Bakınız. Tekrar geriye doğru düşmeye başladı. Akümüzün voltajı sekiz buçuklara kadar düşüreceğim tekrar arkadaşlar. Ondan sonra yine e, deşarj ampullerimi aküden bağımsız hale getirip bir müddet bekledikten sonra da aküyü şarja bağlayıp şarj edeceğim. Bakalım kaça kadar şarj dolduracak. Onun da sonucunu sizlerle paylaşacağım değerli dostlar. Arkadaşlar, akümü şarja bağladım. on bir nokta dokuzdan başladı. Şu anda on iki nokta dokuza ulaştı ve on üçü gördük. Gayet çabuk bir şekilde şarj etmekte. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu dediğim gibi bir de elimdeki kendi yapmış olduğum desilfatörle deneyeceğim arkadaşlar. Ee, biraz buna göre, yani bu aküye göre elimdeki desilfatörüm on iki mikrofarad e, kapasitörlü, bir de otuz mikrofarad kapasitörlü çift e, kapasitör var bunda. Yani dilersem otuzla, dilersem on iki mikrofaradla aküyü şarj veya deşarj edebiliyorum. Ama normalde bu akü yedi amper olduğu için bu akününki aslında üç buçuk veya dört mikrofarad olması lazım. Ama elimde mevcut olmadığı için bu elimdeki on iki mikrofaradlık desilfatörle kurtarmaya çalışacağım. Kısa dönem kullanacağım bunu da. Fazla uzun tutmayacağım arkadaşlar. Zaten voltajını da takip ederekten inşallah çabuk bir şekilde bu akümüzü toparlarız diye düşünüyorum. Şu anda satın almış olduğum normal şarj aletimle on üç nokta iki volta yükselmiş durumda. Çok çabuk şarj ediyor bu makine. Yani bu şarj aleti on üç nokta iki volta yükseldi görmüş olduğunuz gibi. E, bunu tabii ki e, on dört nokta dört volta kadar tutacağım. Ondan sonra da tekrar deşarj edip bir de bu desilfatörle dediğim gibi bağlantıyı kuraraktan bir miktarda onunla içini temizlemeye çalışacağım makinenin arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Şu anda videoma ara vermekteyim. Evet değerli dostlar, videomda bir kez daha beraberiz. Şu anda şarj aletimiz görmüş olduğunuz gibi akünün voltajını on dört nokta on dört nokta dört volta kadar yükseltmiş durumda. Şimdi bunu ben e, voltaj e, şarj aletimi çekeceğim. Bu akünün bir miktar dinlenmesini bekleyeceğim. Ondan sonra voltajını ölçtükten sonra duruma göre tekrar deşarj edip şu yapmış olduğum ampullerle, şuradaki görmüş olduğunuz ampullerle, yani kırk iki watt gücündeki ampullerle tekrar deşarj edeceğim. Hemen şu ölçü aletimle de deşarj bölümünü ölçeceğim. Ve bu sefer de şu kendi yapmış olduğum kapasitörden yapmış olduğum desilfatör dediğimiz bu cihazla tekrar bu aküye bağlantı kuraraktan duvarlardaki oksitleşmeleri çözülmesi için bir miktar tutacağım ve ondan sonra akünün durumuna tekrar dinlendikten sonraki voltaj durumuna bir kez daha bakıp ondan sonra bu aküyü toparlayacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Videoma ara veriyorum. Değerli dostlar, akümüzü şarj aletinden boşalttıktan aşağı yukarı hemen hemen kırk beş dakika bir saat sonraki voltajımız on iki nokta elli yedilerde frenleme yaptı. Şimdi bunu tekrar deşarja bağlayacağım arkadaşlar. Deşarj ettikten sonraki durumunu bir kez daha kontrol ettikten sonra inşallah tekrar şarja bağlayıp bu aküyü kurtaracağız desilfatörle. Hadi bismillah dedik.
Bağlantımızı kurduk ama niye çalıştıramadık onu da bilemedim. Şimdi deşarj kablolarımızı şöyle bağlantı yapalım. Hayırlısını birini bağladık. Bir diğerini de bağlayalım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi deşarj ampullerimizin bağlantısını yaptık. Şu anda deşarj etmeye devam etmekte. Görmüş olduğunuz gibi ölçü aletimden de görüldüğü üzere şurada arkadaşlar. Bunu yine dokuzlara kadar düşeceğim voltajını. dokuzlara kadar düştükten sonra dinlenmeye bırakacağım. Dinlenmeden daha sonra da bir iki saatlik dinlenmeden sonra da buradaki kendi yapmış olduğum desilfatörle tekrar bağlantı kuracağım aküye. Sonucuna bakacağız. Ona göre karar verip bu videomuzu da sonlandıracağız inşallah. Tekrar görüşmek üzere, videomuza ara vermek zorundayız. Evet değerli dostlar, şu görmüş olduğunuz elektrikli şey pardon motosiklet aküsünü şuradaki kendi yapmış olduğum on iki mikrofaradlık kapasitöre bağlamış bulunmaktayım. Fişi burada, voltajı burada arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bunun voltaj hareketlerini gözetleyerek kaça kadar yükseleceğine bakacağız. Ona göre de bir işlem tutacağız inşallah. Da bu işte görev yapıyor mu yapmıyor mu onu da tam bilemedim arkadaşlar. Şimdi onu şuradan kapatıp yeniden açayım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan voltajımızı takip edelim. Şu nedir? Şöyle kapattığımızda buna elektrik gelmemesi lazım. Ama lambamız yandığına göre bu sağlam. Bakınız burada açtığımız zaman lambamız yanıyorsa şurada görüyorsunuz sigortanın hemen yanında lambamız var. Bunları da açtığımız zaman da devreye girmiş olması lazım. Öyle düşünmekteyim arkadaşlar. Ama yine de bilemiyorum. Bakalım.
Şimdi bu çift kademeli hem otuz mikrofarad bölümüne alabiliyorum. Şu düğmeleri aşağı bastığım zaman da otuz mikrofarad'a yükseliyor. Yukarıdakine bastığım zaman da on iki mikrofarad'da kalıyor arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz desilfatörüm yirmi mikrofarad tek kademe. Bu görmüş olduğunuz elli mikrofarad tek kademe. Şu görmüş olduğunuz desilfatörüm de hem yirmi mikrofarad hem de yüz mikrofarad değerinde. Bunların her birisi ayrı ayrı aküler için yapıldı tarafımdan. Şimdi bir tane de dört dört buçuk mikrofaradlık yapmam gerekiyor arkadaşlar. İhtiyaç hasıl oldu. Ama burada şimdi bununla yetiniyoruz. İnşallah bu aküyü kurtarırız diye düşünmekteyim ama bunun voltajını bir boştayken bir ölçmek istiyorum ben. Bu çalışıyor mu çalışmıyor mu? Gerçi yükselmeye başladı ama on iki nokta beş, on iki nokta altı. Neyse biraz bekleyelim, sonucu görelim. Evet dostlar, bayağı uzun zamandır desilfatör ile e, aküyü temizlemeye çalışıyorum ama aküde en ufak bir kaynama olmadığına göre demek ki bu akü içerisinde oksitlenme olmadığını gösteriyor. Temiz olduğunu gösteriyor. on iki nokta sekizlere kadar on iki nokta yedi on iki nokta sekiz arası voltajı gidip geliyor arkadaşlar. Şu en baştaki şu kapağı açık olan desilfatör arkadaşlar. Bakınız, şeffaf kapakları var bunların. Yani yirmi mikrofaradlık desilfatörle bu görmüş olduğunuz on iki volt yedi amperlik motosiklet aküsünü şarj etmeye çalışıyoruz. Bir müddet daha bunda tutacağım. Tekrar e, bekleyeceğim arkadaşlar. Bekledikten sonra normal şarj aletiyle de şuradaki normal şarj aletiyle de tekrar şarja bağlayacağım. Kaç volta kadar yükselirse bu işleme son vereceğim arkadaşlar. Değerli dostlar, voltajımız on iki nokta sekiz on iki nokta dokuz arası değişim gösteriyor. Hala desilfatörde bağlı. Saatimiz hayli ilerledi.
Efendim, akümüzü temizliyoruz. Bakalım kaçlara kadar yükselecek. İnşallah bu akümüzü sıfır gibi yapacağız. Evet arkadaşlar, videomuz bayağı uzadı. Onun için de videomuzu kısa tutabilmek için tekrar videomuzu durduruyoruz. Tekrar görüşeceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi desilfatör akünün voltajını on iki nokta dokuza çıkarttı. Ben şimdi ikindi namazı daha kılmadım. İkindi namazımı kılmak için içeri giriyorum. Tekrar takibe devam edeceğim. Ta ki on üç, on üç buçuk voltlara kadar yükselmesini bekleyeceğim. Belki on dörde de bekleyebilirim. Ama çok yavaş şarj ettiği için bayağı bir zaman alıyor arkadaşlar. Bayağı bir emek sarf etmek zorundayız. Neyse, videom uzamasın. Tekrar görüşelim. Değerli dostlar, yani on iki volt yedi amper bir akünün bir tam gününü, insanın bir tam gününü alacağını düşünebiliyor musunuz? Saat on dokuza yaklaştı. Hala ben bu aküyü canlandırmaya uğraşmaktayım. Şu anda desilfatörüm on üç nokta bir volta yükseltmiş durumda voltajını. Bunu on dörtlere kadar bekleyeceğim. İnşallah on dörtlerde kapatıp tekrar, e, voltajını, durağan voltajını ölçeceğim. Ondan sonra bu akünün durumuna göre eğer tekrar normal şarj aletiyle şarj etmem gerekiyorsa şarj edeceğim. Gerekmiyorsa da yarın sabahleyin inşallah kapaklarını kapatıp sahibine teslim edeceğim inşallah. Evet arkadaşlar, e, videom uzamasın, kapatıyorum. Tekrar görüşelim. Değerli kardeşlerim, az önce de bahsetmiş olduğum gibi e, kapasitör voltajı on dörtlere geldiği zaman kapatacağım demiştim. Bakınız on dört nokta ikilere gelmek üzere. Şu anda evet geldi bile. Yani on dört nokta bir on dört nokta iki arası çekişmeli bir şekilde hareket ediyor. Ben şimdi bu kendi yapmış olduğum desilfatörümü kapatıp maşalarını çekeceğim aküden. Sabaha kadar bekleteceğim. Evet, bu arada on dört nokta ikiyi gördük arkadaşlar. İnşallah dediğim gibi eğer voltajı belli bir seviyede kalırsa tekrar şarja bağlamama gerek kalmadan kapaklarını kapatıp sahibine teslim edeceğim. Ancak şayet yeniden tekrar şarja takmam gerekiyorsa da desilfatörle değil normal şarj aletiyle tekrar son bir kez daha şarj edip ondan sonra kapaklarını kapatıp Götürüp adaşım olan e, bisiklet tamircisi arkadaşım, Siirtli kardeşim Celil adaşıma teslim edeceğim inşallah. Sabah ola hayrola diyorum. Sabahleyin tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Akşam oldu yattık, sabah oldu kalktık arkadaşlar. Saat on kırk. Bugün günlerden cuma. Hani demiştim ya akşamleyin, durağan voltajını ölçeceğim. Tekrar şarja takmam gerekirse takacağım demiştim. Şu anda on iki ellilerde voltajımız ama yine de şöyle ufak yollu bir şarja bağlayacağım. Ondan sonra bu akünün kapaklarını kapatıp sahibi olan adaşım Celil'e teslim edeceğim arkadaşlar. Bu benim tam üç günümü aldı. Yani bugünü de sayarsak yani tam üç gün değil de iki buçuk günümü aldı arkadaşlar. E, bayağı bir e, zaman dilimi gerekiyor bu işleri yapabilmek için. Bir de sabır gerekiyor arkadaşlar. İşte azimle, sabırla ben bu aküyü kurtarmaya çalıştım. Ve tabii ki çok eski bir akü olduğu için on iki nokta ellinin üstüne de pek çıkacağını sanmamakla beraber yine de son bir kez daha şarja takıp on dört nokta dörde kadar getirdikten sonra bu aküyü toparlayacağım arkadaşlar. Son e, durumuna, son aşamasını da sizlerle paylaştıktan sonra videoma da son vereceğim. Değerli dostlar, bu akü görmüş olduğunuz gibi şuradaki çizgilerden de anlaşılacağı gibi son noktaya kadar voltajını tamamladı. on iki nokta yedide sabit kaldı arkadaşlar. Burada da kendi şarj aletimde de görmüş olduğunuz gibi on iki nokta yetmiş beş olarak gösterdi. yetmiş dörde düştü. yetmiş beş. Neyse. Arkadaşlar, burada bir şey daha öğrendim ben bu cihazla alakalı. Aslında okumuştum da beceremiyordum. Ama bugün becerdim onu. Bakın şuraya basıp bıraktığım zaman da, şunu basıp bıraktığım zaman da arkadaşlar, şöyle ikinciye bastığımda ee, bak error diyor. Yanlış diyor arkadaşlar. Şimdi şuradan fişi çekiyorum bir tanesini.
Eksiği çekelim. Eksi ucumuzu, eksi, eski, eksi propumuzu çıkardık. Şimdi buradan denetleyelim bakalım nasıl bir şey oluyor. Şu düğmeye bastığımız zaman da arkadaşlar bakınız. Işık yanıyor. Bir daha bastığımızda gördüğünüz gibi e, S T D bölümüne geçti. Demek ki bizim bu aküyü bu S T D'de şarj etmemiz gerekiyor. Tekrar takıyorum arkadaşlar. Bir kez daha deneyelim bakalım. Son bir kez. Evet. Bakınız. Tekrar çizgiler harekete geçti. on üç nokta bak. Evet arkadaşlar. on iki nokta dokuz, on dört nokta dokuz, on üç nokta dokuz, on beş. <clears throat> Şimdi ben alt çizgileri takip ediyorum. Alt çizgi, alt çizgiler tam dolduğu zaman da bu akünün voltajı full olduğunu gösterecektir inşallah. Fakat videom fazla uzamaması için videomu durduruyorum arkadaşlar. Gerçi durdurmama da gerek kalmadı. Tek bir çizgi kaldı. Evet, beşinci ha. İşte bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi voltajımız on üç voltu buldu arkadaşlar. Tekrar on iki nokta dokuza düştü. Biraz bekleyelim bakalım. Sabırlı olalım. Ya Allah ya sabır diyelim. Evet arkadaşlar. Bu akümüzün gerçek voltajı on iki nokta dokuzlarda sabitledi. Evet. Sahibine hayırlı olsun. Arkadaşlar, videomu izleyenlere de sonsuz teşekkürler ediyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. on iki nokta sekize düştü görmüş olduğunuz gibi. Daha da e, herhalde düşeceğini sanmıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Daha doğrusu yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.